Brawl Stars Part iki bölüm iki videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Hemen konuya geçmek istiyorum. Colt diye bir karakter var. Ben bu karakterin hastasıyım. Bu karakterde e, ne kadar madalya kasabiliriz bunu yapacağız. Bundan önce bir ödülleri ben toplayayım desem ne oluyor? İlk olarak teklif almalısın. altı yüz T L. Allah'ım çok para. Çok pahalı. Günlük hediyelerimizi toplayalım. Sesimizi biraz kısalım. Umarım çok ses gelmiyordur. Önceki videoda biraz çoktu çünkü sanki. Biraz daha kısayım. Sanki hala çok ses geliyor. Bir dakika. Ah, Mortis. İşte ben bunun reklamını yaptım arkadaşlar, biliyor musunuz?
Başladık Brawl Stars.
Bakayım şöyle olsa. Seç. Sıradaki savaşçı Mortis. Umarım bunu açarız. Evet, bu aşamalı denilen bir şey geldi. Rank kasıyorsunuz galiba. Derece kasıyorsunuz. Ben bunda hiç ilerleyemiyorum. Onun için şimdi savaşçılar. Colt'u alalım. Bakalım neler yapacağız. Hızlı bir şekilde oyuna geçmek istiyorum hemen. Yeni etkinlikler ve yeni görevler. Topluluk yeni demiş. Harita oluşturucu, ödül avı, günlük günün kazananı diyor. Görevlere bakalım. altı bin hasar ver, dokuz düşman yok et. Elmas veya kapmaca veya tek hesaplaşma modu. Elmas kapmaca diyelim. Yok. Tek hesaplaşma oynayalım ya. Tek hesaplaşmada bakalım maksimum ne kadar Colt'la kasabileceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Oha oha.
Bruh.
dört tane oldu. İyi şu an. Şu an iyi. Brantley orada.
Merhabalar.
Bakalım. Bunun, bunun, bununkini de biz alalım.
My life be like.
Onu da aldık. Bunu da alacağız. Hadi. Onu da aldık. Baba çok iyi gidiyor.
İmparator.
Babam da mı nişancıydı benim be? Zıplayayım buradan. Ulti de geldi. Ama bunun ultisini çok beğenmiyorum ben ya. Abi gerçekten ben bir Colt oyuncusuyum. dört savaşçı kaldı şu an. Bakalım en çok sevdiğim karakter buyla dinamik mi? Dynamik mi? Aha. Kesin onun enerjisi çoktur benden, elektriği. Yeşil güç. Kesin çoktur. Aa iki, üç, dört. dört tane güç var. Bunları hemen alabilirim can azalmadan. iki tanesini aldım. Diğer ikisini de aldım. Tamam, şu an tamamen iş bilekte kaldı. İlk bilekte, iş bilekte kaldı tamamen. Bakalım ne olacak. Şurada gördüm. Şurada. Şurada. O da beni görüyor mu acaba? Devam devam, seri seri devam. Artı on beş oldu bu. Tekrar oyna diyoruz. Bakalım kaç tane kupa kasacağız. Hedefimiz bu, tamam mı? Tam yirmi dakikada kaç kupa kasacağız? İçeriğimiz bu arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Her yerdeler abi. Şunu açayım ben en azından. Şunu alayım.
What the dog doing?
Kupa sayımızı yazmadık. Artı bir oldu. on altı ise. Kupa sayımız kaçtı acaba şu an? Kaçtı acaba? İlk girişteki kupa sayımıza bakmadım ya. Baksanıza ben daha bronzum.
Neler oluyor bana? Neler oluyor?
Abi en iyi kasayı Colt mu kırıyor sizce? Bence Colt kırıyor ya. Aa gelecek. Oha! O ne attı oğlum oraya öyle? Çimleri bile yok etti. Çimleri yok etti resmen. Yanımda büyük bir savaş döndü.
Ya sen kimsin ya? Senin amacın ne oğlum? Biz Ümraniye Birlik Mahallesi çocuğuyuz lan. Hayırdır? Adamın ismine bak. Öl artık. Artık öl. yirmi altı kupa yaptık. Kaç dakikamız kalmış? on beş dakikamız kalmış. yirmi altı kupa ve on beş dakikamız kalmış. Hadi bakalım neler olacak. Neler olacak? Devam ediyoruz. Herkes bronz. Alttakiler gümüş galiba, sağ alttakiler. Colt'u kovalayayım ben, dur. Şuradan sıkıştırayım, diğer adama kaçsın. Diğer adama kaçtığında da adam onu vurur. Emre geliyor. Emre gelme Emre.
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Emre, yanlış adamın üstüne oynadınız. Gidin emniyete söyleyin. Artık kimse emniyette değil. Anası kılıklılar. Abi benim hiç şeyim yok ki ama üç tane yeşil gücüm var. Bu adam beni mahvedecek. Aa, ne oldu? otuz altı oldu. Bakalım şey yapsak, sıralama yapsak iyi olacak. Şey neydi o? Ee, bu alevli bir şey oluyor ya. Üst üste diyor yani. Üst üste galibiyet alsak iyi olacak. Altta adam var. Tank bir de o. altı bin iki yüz kırk canı. Her yerde adam var. Bunlar bir birbirini yesinler. Bunlar bir birbirini yesinler. Efe, Efe, Efe de Colt oynuyor. Buradan Efe, Efe de Colt oynuyor. Güzel.
Hayır abi, hayır ya. Ben ne yaptım ya?
otuz yedi tane kupa oldu. Kupamız otuz yedi oldu. Ne yaptım ya? Kolsuzum galiba. Mega kutu açılımı kalkmış diyorlar. Ne yapacağız bununla alakalı arkadaşlar? Bilgisi olan var mı? Bir tane daha Colt var. Artık öl öl. Öl artık ya. Allah'tan vuramadı beni. Ne güzel hasar atıyor lan o adam. Oha. Oha! Artı üç, kırk oldu. Ya çok vuruyorlar ya. Çok vuruyorlar. Bana mı öyle geliyor? Bir de benim ka- sanki karşıma gelenler çok mu güçlendi ya? Tabii bana da bu yakışır kardeşim. Seni anlayan ya yüreğimi.
Çok akıl oyunu yaptım şu an. Mantıklı oynadım. Mantıklı oynadım. Çok mantıklı oynadım şu an. İyi oynadım, iyi oynadım. İyi oynadım. Evet, güzel oyun. Güzel iş çıkarttım. Güzel iş çıkarttım. dört savaşçı kaldı. Bakalım ne olacak. Arkadan geliyor. Arkadan geldi. Kaçayım ben şuradan. Sıkıştırıcı teke düşürecekler beni. Güzel, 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 güzel. Artı on. elli yapar. Hemen tekrar oyna. Hemen tekrar oyna. Kardeşim hiç heyecanlı bir şey yok. Hiç heyecanlı bir şey yok. Sadece çatır çatır ben rakiplerime aman vermiyorum yani. Hiç heyecanlı değil. Hiç sevmiyorum şu baloncuyu. Hiç sevmiyorum hiç. Oha. Bakalım ne olacak. Dur yerimi belli etmeyeyim. Hadi bir çatışın bakalım siz aranızda. Aa, dinamik benim en sevdiğim en sevdiğim karakter. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Heh. Nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Artı sekiz. elli sekiz yapar. Dövüşçü iki Colt var. O dövüşçü de Rey Mysterio'ya benziyor. Ki biraz LoL karakterleriyle aynı değil mi karakterler ya? Yaptı, yaptığı şeyler. Mesela biri ayı çıkartıyor falan. Bu Miss Fortune'a benziyor mesela.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık.
Cigama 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 cigama. Eyvah eyvah.
Abi benden ne istiyorsunuz? Hep beraber öküze girer gibi bana giriyorlar ya. Kimi ağza vuruyor, kimi buruna vuruyor. Kazanma serisi hala artı sıfır diyor. Kazanma serisi var sıra beşe rağmen. Niye acaba? altı dakikamız kaldı. altı dakika içerisinde bakalım kaç tane daha kupa kasacağız. Nereye gitsem şu sağdakini kırayım. Oradan hemen sağdakini kırar kırmaz hemen oradan üsttekini kıracağım. iki enerji demek iyi demek. Bak bir vuruş, iki vuruş. İki vuruşta şey, buradan sağ, ha şuna gideyim. Buradan şuna gideyim. Sonra, sonra, sonra şuna gideyim. Tamam, beş altı oldu. Kill almadan güzel topladık bence. Oha! Tek yedi. Ben onu almaya mı gideceksin sen onu yani? Anlama mı geliyor bu? Abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben niye hareket edemedim orada? Neden hareket edemedim? Seri de gitti. Gitmiş mi? Heh, gitmemiş. Tamam, kazanma serisi gitmemiş. altı artı iki sekiz. altmış sekiz. Tekrar oyna. Ben niye hareket edemedim orada? Bilen var mı? Ayağıma bir şey taktı sanki, değil mi? Böyle bir şey taktı, beni tuttu orada. Oha, Ferrari'ya altın mı acaba? Üstündeki gold renkti. Biz bronzuz. Kaybol lan. Canımızı fullleyelim hemen. Canımızı fullleyelim hemen. Canımızı fullleyelim, canımızı fullleyelim. Ah ah, hiç kolay değil bu hayat arkadaşlar.
Merhabalar.
İsabet etti mi? Etmemiş. Onu mahvettim. Babu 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 babu. Aa! Ölmedi. Oha, bin bin yedi. Can dolduruyor. Çok iyi. Çok iyi Bartu. Kovala onu. Kovala onu Bartu. Kovala onu. Kovala onu. Kovala onu. İçeri söveceğim şimdi. Şarjörler de olsun. yetmiş yedi kupa.
on bin canı var oğlum adamın. Gördünüz mü? dört yüz elli kastım ya. dört yüz elli kademe kastım bak. Çıkıyoruz. Kaç kupa gelmiş? Totem yapacağım. <coughs> Dur dilimle basacağım.
Bak Azerbaycan'dan gelip sen.
Bırakın gelsin.
Kulağımla basacağım. Öbür kulağımla basacağım. Barley arkadaşlarına bir iyileştirme iksiri atar ve saniyede beş yüz yetmiş altı puan iyileştiren bir alan oluşturur. Maç başına kullanım hakkı üç. Çok iyi. Çok iyi. Beğendim. Bu hoşuma gitti işte. Hemen Barley'e bunu yapalım. Nerede Barley? Hemen Barley'e bunu yapalım. Bir aksesuar. Bitkisel tonik. Heh, tamam. Almış bile. Otomatik almış, koymuş. Evet arkadaşlar, beşli de bir serimiz oluştu. Videoyu izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Brawl Stars serisi gelsin diyen iki kişi bile olursa yorumda bu serinin devamını çekeceğim. Yoksa çekmeyeceğim. Görüşürüz.